Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bütün Müslümanların bildiği bir kelimedir zikir. Zikir, Arapçadaki zekara kelimesinden türemiş bir kelimedir. Hatırlamak demektir. Allah'ı zikretmek, Allah'ı hatırlamak demektir. Bunun için bir Arap hatıratını yazdığı zaman zikriyat deniyor. Hatıralar, akılda kalanlar, hatırlananlar, geçmişten hatırlananlar demek. Zikir, Kur'an'ın ısrarla Müslümanlara tavsiye ettiği bir ibadettir. Allah'ı zikretmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek hadisi şeriflerinde zikir defalarca tavsiye edilmiştir. Övülmüştür. Çünkü zikir bir ibadettir. Tasavvuf menşeinin temel uygulaması da zikir uygulamasıdır. Zikir neydi? Allah'ı hatırlamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ısrarla en yoğun ibadet olarak ne yapması gerektiği anlamında yönlendirme bekleyen sahabiye Aleyhisselatü vesselam Efendimiz ne tavsiye buyurmuş? Dilin zikirle canlı kalsın. Dilinden zikri kurutma hiç. Yani hep zikret. Gayet açık. Allah'ı zikretmek Kur'an'ın, peygamberin ömrüdür. Bu zikir üzerine de büyük bir müessese olan tasavvuf kurulmuştur. Burada ilave edilecek bir şey yok. Zikrin önemini anlatmaya da gerek yok. Kur'an emretmiş. Hadisler övmüş. Allah'ı zikredenler diye başlayan ayet var. Ayakta, otururken, yatarken Allah'ı zikredenlerden bahsediyor Kur'an. Müslüman Allah'ı zikreden biridir. Ancak bu zikir, hatırlamak, sadece beyinde Allah'ı hatırlamak mıdır? Sadece dille Allah demek midir? Evet, bunlar zikirdir. Ama İmam Gazali'ye dönüyoruz. Allah yolunda şehit olmayı zikrin en üstünü olarak tanıtıyor. Meydanda Allah için şehit olmakla eline tesbih alıp Subhanallah demek zikir kelimesiyle nasıl anlatılıyor?
Buradaki mantık ne mantığıdır? Şehit Allah için canını verirken Allah'ın benim yolunda ölün, canınızı verin emrini hatırlıyor ya, zikir bu. Yoksa bankadaki faizli hesabın cüzdanı cebindeyken elindeki tesbih ile Subhanallah, Allahu Ekber demek beklenen bir zikir çeşidi değildir. Yahudisinden Hristiyanına kadar küfürden ödü patlayan bir Müslümanın ve Allah'ın dininin er geç yeryüzünün üstün sözü, Allah'ın kelamının da tek söz olacağına canı kadar, eli kadar, gözü kadar, kulağı kadar, gördüğü nesneler kadar itimadı olmayan bir Müslümanın elinde tesbihle Allahu Ekber demesi zikir midir? Dil Allah en büyüktür diyor. Beyin filan kafir gücün İslam'ı ezip geçebileceğine inanıyor. Küfrün İslam'ı bir daha ayağa kalkamayacak şekilde yere yatırabileceğine zannediyor. Kalpte, beyinde bu evhamlar varken Allahu Ekber demek nasıl zikir olur? Zikir en büyük ibadettir. Çünkü mümin her yerde Allah'ı en büyük bilmek, onun dinini ve şeriatını tek güç, tek hakim olarak bilmek durumundadır. İşte böyle olunca da mümin otururken, yürürken, yatarken Allah'ı zikretme vasfını yakalayabilir. Kur'an bu tip zikirden söz ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu zikri övüyor. Bu zikrin sahibi müminler işte ashab-ı kiramdılar. Onlar Allah'ın veli kulları oldular. Velhamdülillahi Rabbil alemin.